Merhaba. Çok güzel bir yürüyen merdiven sorusuyla sizlerle birlikteyim. Endemik Yayınlarından, TYT Soru Bankası'ndan bir soru. Gerçekten soruya baktığınızda önce şöyle bir kalıyorsunuz ama çok kolay, çok güzel bir mantığı var. Şimdi geçelim sorumuza. Aşağıda diyor her birinde 50 basamak olan ve biri yukarı, diğeri ise aşağı yönlü hareket eden iki yürüyen merdiven gösterilmiştir. Yukarı çıkan merdivene, Arda yukarı çıkan merdivene, Bahar ise aşağı inen merdivene aynı anda biniyor. Arda merdiven üzerinde hareketsiz kalırken Bahar her 2 saniyede bir basamak aşağı adım atıyor. Bahar için verilen bu bizim için önemli. 20 saniye sonra Arda ve Bahar bulundukları merdivenlerin üzerinde eşit yükseklikte oluyor. Tamam, aynı yüksekliğe geliyorlarmış 20 saniye sonra. Peki merdivenlerin hızları birbirine eşit olduğuna göre Arda merdivenden kaç saniyede yukarı çıkar? Şimdi zıt yönlü gelen iki araç kaç saniye sonra karşılaşır sorularındaki mantıkla çözeceğiz. Önce şu Bahar'ın hareket ettiği kısmı aradan çıkartalım. Şimdi Bahar 2 saniyede bir basamak aşağı iniyormuş. O zaman 20 saniyede 10 basamak aşağıya iner. Toplam 50 basamak vardı. Ne kadar kaldı? 40 basamak kaldı. 40 basamağı artık yürüyen merdivenler aynı anda 20 saniyede alması lazım. Şimdi burada da gelen V merdiven ve bu taraftan da gelen sadece artık V merdiven. Çünkü Bahar'ı aradan çıkardım. O zaman zıt yönlü de ne yapıyordum? Topluyordum. O zaman 40 bölü 2 tane V merdiven eşittir. Bunlar kaç saniye sonra karşılaşıyormuş? 20. O zaman 2 V merdiven eşittir. Ne geldi? 2 geldi. O zaman V merdivenin hızı neymiş? Saniyede bir basamak. Peki Arda 50 basamaklı bir merdiveni yukarı çıkacak. Kaç saniyede çıkar diye soruyor. O zaman 1 saniyede bir basamak çıkıyorsa, 1 saniyede bir basamak çıkıyorsa o zaman x saniyede 50 basamak çıkar. O zaman Arda'nın yukarı çıkma süresi yani x buradan ne gelir? 50 saniye gelir. Bakın çok güzel bir soru. Zor görünüyor ama Endemik Yayınları gerçekten yine kaliteli bir soru yapmış. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi dikkat ederseniz asla çözemeyeceğiniz soru yok. Önemli olan soruyu anlamak, önemli noktalarını işaretlemek. Güzel bir problem sorusuyla birlikte olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.